Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı Akademi Giriş Sınavı Eğitim Öğretimde Teknoloji ya da Eğitim Öğretim Teknolojileri e, dersini anlatmaya başlayalım. Daha önce buna K P S S'de materyal tasarımı diyorduk. Materyal tasarımı dersinin bir nevi özetini yapacağım. O kısımları anlatacağım. Özellikle son bölümde e, teknoloji barındıran konuların, kısımların daha da önemli olduğunu en başta belirtmek isterim size. Yani biz derslerimizi araç gereçlerle destekleyeceğiz ama günümüz bilgi ve teknoloji çağı, bilgi ve teknoloji çağında artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, dijital öyküleme, bunun yanında e, bilgisayar destekli öğretim, onun yazılımları son derece önemli. Bunu en başta söyleyerek e, hemen dersime başlayayım. Kısa bir video geliyor. Özellikle bu dersin ortaya çıkması Dale, değil mi? Dale'nin yaşantı konusu çok çok önemliydi. Hemen her sene soruydu. Yine bura önemli arkadaşlar. Şöyle başlıyorum. Şöyle başlıyorum. Arkadaşlar önce temel kavramlarımız. Eğitim ve öğretim teknolojileri diyoruz ya. Teknoloji nedir? Bilimsel çalışmaların insanın hayatını kolaylaştırmasında, çözümünde, o sorunları çözmede kullanılmasına biz teknoloji diyoruz. Yani işte telefon bizim için bir teknoloji. Bilgisayar şu an anlatıyoruz teknoloji, değil mi? Ya da işte televizyonlarımız, e, bunun yanında e, ne diyebiliriz? İşte tabletlerimiz, illa böyle e, nasıl bir kabartma harita bile bir teknoloji unsuru diyebilirsiniz. Anladınız mı? Yani o da bize süreçte işimizi kolaylaştırıyor, işimizi belli zorluklara, e, konuyu anlayamıyoruz, kavrayamıyoruz. Konuyu daha iyi e, anlamamızı sağlayan, mesela coğrafyada kum havuzları var değil mi? O yükseltileri vesaire veren teknolojik bir unsur üstten yansıtılıyor. Bir bakıyorsun çocuk oradaki o izoipsleri mi o yapıları çok daha net görebiliyor. İşte teknoloji, bilimsel çalışmaların insanın sorunlarının çözümünde kullanılması. Eğitim teknolojisi ve öğretim teknolojisi var. Eğitim teknolojisi eğitime egemen olmak, eğitimde istendik sonuçlar elde etmek için teknolojiyi kullanmak. Öğretim teknolojisi ise, bak eğitime diyorum özellikle, eğitim ve öğretim ama özellikle eğitime egemen olmak için teknolojiyi kullanıyoruz. Öğretimde ise bir konu ya da bir derse egemen olmak, bir konu ya da bir dersteki bir e, ne diyelim içeriği, konuyu daha etkili, daha kalıcı, daha iyi öğretmek için kullanılır. Aralarındaki fark ne? Eğitim geneldir. Öğretim daha özeldir. Bir ders ya da bir konu olacak. Mesela hocam şuradaki bilgisayar eğitim midir, öğretim midir? Kesinlikle eğitimdir. Hocam buradaki televizyon kesinlikle eğitimdir. Her derse olur. Her konuya, her dersin, her konunun e, araç gerecidir. Yani ayrımı yoktur. Ama arkadaşlar, ama arkadaşlar Küre getirirsek derse, hatta getirelim, bir tane küre getirelim. Küre getirirsek derse, bu küre, bu küre değerli arkadaşlar, bu küre ne olur? Bu küre e, coğrafya öğretim teknolojisi olmaz mı? Belki sosyal ama küreyi ben fende kullanamam. Küreyi ben e, ne diyelim işte fizikte, kimyada kullanamam. Ha zorlasam belki belli yerlerde kullanırım ama kullanamam. Öyle düşünün. Yani eğitim teknolojisi daha geneldir. Her dersi kapsar. Öğretim teknolojisi bir derse ya da konuya aittir. Mesela e, matematikte ölçme seti, cetvel, pergel, gönye, o matematik öğretim teknolojisi. Fende bir işte bir deney seti yaptık. Elektrik devreleri. O fen öğretim teknolojisi. Din kültürüyle alakası yok onun. Beden eğitimiyle alakası yok onun. Anladınız mı? Eğitim genel, öğretim daha özeldir. Geçtik. Materyal ne? Benim derste ulaşmak istediğim bir hedef var. Öğrenme çıktıları var Maarif modelinde, değil mi? Ben bu hedefe ulaşmak istiyorum. Bunun için de bir içerik çerçevesi hazırlandı. Orada da bazı konular var, değil mi? İşte materyaller hedefe ulaşmak için belli ilkelere göre hazırlanan içeriğin görsel, işitsel, yazılı, dokunsal şekilde ortaya konmasına, yani içeriğin biraz daha somut olarak ortaya konmasına biz ne diyeceğiz? Materyal diyeceğiz. Slaytlar, haritalar, normal haritalar, kabartma haritaları, işte tepe gözler, e, projeksiyon cihazları, artırılmış gerçeklik uygulamaları, hepsine, hepsi bir materyal arkadaşlar. Geçtik. Yaşantı konisi. Dale, Dale, Don Dale. Arkadaşlar Amerikalı eğitim teknoloğu Dale bir yaşantı konisi ortaya koyuyor ve diyor ki buna göre eğitim öğretim yaparsak daha etkili, daha kalıcı öğrenmeler olur. Yaşantı konisinin on bir tane sıralaması var, basamağı var. En kalıcı olan birinci basamak. Birinci basamak en kalıcı olan doğrudan yaşantı. İkinci basamak model, numune, benzetimler, benzetim. Üçüncü basamak drama. Dördüncü basamak gösteri, ront, müzikli oyun. Beşinci basamak gezi. Altıncı basamak sergi. İlk altısı bence işimizi görür. İlk altıya dikkat. Sonra televizyon, burada radyo var. Televizyon, radyonun arasında hareketli resim, görsel semboller, sözel semboller. Arkadaşlar taban daha basit, yukarısı zirve daha karmaşık. Taban daha somut, yukarısı daha soyut. Tabanda çok duyu var, yukarıda az duyu var. Tabanda yaparak, yaşayarak kendi kendimizi öğreniyoruz, aktifiz.
Yukarıda tavanda pasifiz, başkaları yapıyor, biz izliyoruz. Yani ne kadar tabana yakın öğrenme o kadar kalıcı öğrenme olacak. Yaşantı konusunun en yani en önemli ilkesi ya da en net ifadesi şu: ne kadar çok duyu organı o kadar çok öğrenme. Şimdi bir kodlamamız var. Demode görümcem Galatasaraylı Tahir Galatasaray. Doğrudan demode. Doğrudan model numune dramatizasyon. Arkadaşlar bu üçünde yaparak, yaşayarak öğrenme var. Yaparak, yaşayarak öğrenme. Yukarıdakilerde bak ilk altıda bütün duyu var ama en alttaki üçü en kalıcı olan yaparak, yaşayarak öğrenme. Görümcem, gösteri, Galatasaray, gezi, sergi, Tahir var burada. Televizyon, hareketli resim, radyo, Galatasaray yine var. Görsel, sözel, semboller. Arkadaşlar söyleyeceğim bir diğer şey. Dale'nin yaşantı konusunda mantık aramıyoruz. Burayı ezberleyeceğiz. Telefonumuzun ekran görüntüsünü yapacağız onu. iki üç gün duracak, ezberleyeceğiz. Ondan sonra zaten sıkıntı yok. Şimdi buranın aklı, yani burayı bileceğiz. Mantık aramayın. Mesela Ö Y T'de gezi kalıcı öğrenme sağlar. Dale'de gezi beş numara. Kalıcılıkta beş numaradır. Gösteri geziden daha kalıcıdır. Yani burayı mantık aramadan burayı ezberlememiz lazım. Yine yine yeniden söylüyorum. Devam edelim. İlkeleri neler? En iyi öğrenme basitten karmaşığa, somuttan soyuta doğru gidendir. Yani burayı söyledik. Öğrenme sürecinde ne kadar çok duyu organı o kadar çok öğrenme olur. Çok duyu çok öğrenme. Geçtik. En iyi öğrendiğimiz şeyler kendi kendimize yaparak, yaşayarak edindiğimiz konulardır. Öğrenmede en çok gözlerimizden yararlanırız arkadaşlar. Gözler en çok yararlandığımız e, organımız. yüzde seksen üç görme, yüzde bir tatma. yüzde seksen üç görme, yüzde bir tatmadır. Unutmayın, unutmayalım arkadaşlar. Görme ve tatma. Devam edelim. Dale'nin yaşantı konisi soruları nasıl soruluyor? Karşımıza nasıl geliyor? İşte söyleyeceğiz. Nasıl soruluyor, nasıl geliyor? Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bir soruda Dale'nin yaşantı konusundan beş tane, üç işte A, B, C, D, E de yapabilir. E yapacak. Bunlardan diyecek ki hangisi daha basittir, daha somuttur, daha kalıcıdır, daha aktiftir. Ya en kalıcı ya da en azı soracak. Genellikle en kalıcı olan sorulur. Tabana yakın hangisi ise cevap odur. Bunu unutmayın. Bazen de yaşantı konusunda olmayan şeyleri bize soracak. Yani model demeyecek mesela. Gösteri demeyecek. Ya da televizyon demeyecek. Anladınız mı? Şimdi verilen burası. Bu verilenleri yaşantı konusunda bir yere koymamız lazım. Yani buraya baktığımda en kalıcı öğrenme hangisi olur? Görüşme, sinema, televiz, dramatizasyon, afiş, tatbikat, deney. Herhalde deney olur değil mi? İşte böyle gitmemiz lazım. Çok duyu, çok öğrenme.
Bir öğretmen aşağıdaki uygulamalardan hangisini yaparsa daha kalıcı öğrenme olur? İşte buradaki deney ise deneyi bulacağız. Deney nedir? Doğrudan yaşantıdır arkadaşlar. Doğrudan yaşantı. Tatbikat, model, numune, benzetimler, simülasyonlar, benzetimler. Afiş inceleme görseldir değil mi? on numara. Demonstrasyon dört numara, gösteri. Sinema, televizyon. Yani sinema değil de televizyon hemen hemen birbirine yakın. Oraya, oraya koymamız lazım. Görüşme sözel semboldür, en üstte yer alır. Bu şekilde diyeceğiz. Yani bize ya Dale'nin yaşantı konusunu verecek, diyecek ki hangisi daha basittir, daha somuttur, daha kalıcıdır. Ya böyle bir şey diyecek ya da yaşantı konusunda olmayanları verip yine onların içerisinde en basit, en somut, en kalıcı olanını ne yapacağız? Bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Tamam? Tamam. Bir de bazen de konu verecek bize arkadaşlar. Konu verdiğinde bu defa e, biz konuya en uygun olan araç gereci kullanmamız gerekiyor, kullanacağız. Peki bunu nasıl örneklendireyim size? Şöyle örneklendireyim. Şöyle sildim buraları. Şimdi arkadaşlar bir soruda Dale aşağıdakilerden hangisi, mesela şurayı verdi ya, burayı verdi bize. Ya da işte burayı versin bize. Aşağıdakilerden hangisi Dale'nin yaşantı konisine göre, Dale'ye göre dedi. Ya da yaşantı konisi dedi. Ya da bunu söyledi, bunu söyledi. Böyle bir şey demedi. Dedi ki öğretmen hangisini yaparsa ders daha açık olur. Açıklık ilkesini, böyle sorular var K P S S'de. Hangisini yaparsa, ki burayla alakalı çıkmış soruları, K P S S sorularını çözün, çözün, çözeceğiz çünkü önemlidir. Çünkü bir eğitim öğretimde teknoloji dersi varsa e, materyal tasarımı dersi ve orada çıkan sorular, Ö S Y M'nin soruları bizim için böyle bir hazine gibidir. Yani K P S S'de çözdüğünüz o sorular burada da işimize yarayacak. Dale dedi, yaşantı konusu dedi ya da hangisini yaparsa ders daha açık olur, daha somut olur, daha kalıcı olur. Böyle dediğinde biz neye göre hareket edeceğiz? Şuraya göre, yaşantı konusuna göre. Ama, ama bunları söylemedi. Dedi ki bir öğretmen çevremizi, bu çıkan soru, çevremizi tanıyalım konusu. Bak, çevremizi tanıyalım konusunu işlerken aşağıdakilerden hangisini kullanmalıdır? Cevapları şöyle, seçenekleri şöyle söyleyeyim, sunayım size. Mesela, mesela arkadaşlar, seçenekleri yazıyorum. Gezi, model, Gösteri, drama, bir de ne olsun? Sergi olsun. Şimdi eğer soruda bir öğretmen bu A, bu B, C, D ve E. Aşağıdakilerden hangisini kullanırsa ders daha açık olur, daha somut olur, daha kalıcı olur. Hangisi yaşantı konisine göre, hangisi Dale'ye göre derse o zaman gezi kaç numara? beş numara. Model numune iki numara. Aşağıdan yukarı doğru gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı gidiyorum. Gösteri dört numara. Değil mi? Dramatizasyon üç numara. Sergi altı numara. Ne demem lazım? Cevap Bursa. Neye göre? Dale'ye göre, yaşantı konisine göre, açıklığa göre, basitliğe göre, kalıcılığa göre bu. Ama eğer şöyle derse, çevremizi tanıyalım konusunu işleyen bir öğretmen aşağıdakilerden hangisini kullanırsa daha doğru davranmış olur, daha iyi olur. Vallahi çevreyi model numuneyle tanıtamayız. Çevreyi en güzel neyle tanıtırız? Geziyle tanıtırız. Al sana cevap gezi. Anlaştık mı? Yani, yani yine söylüyorum. Sorularda dale diyecek ya da konu diyecek. Dale dediğinde, açıklık, e, açıklık dediğinde, yaşantı konusu daha somut, daha kalıcı dediğinde hep Dale'nin yaşantı konusu. Bir istisna var. Sadece konu başlığını verdiğinde Dale'ye göre değil de yaşantı konusuna göre hareket edeceğiz. Şimdi doğrudan yaşantı bir numara, model, numune, drama. Seçeneklerde şu beş tanesi var. Diyor ki arkadaşlar, diyor ki bak, trafikte yanlış müdahaleler, yanlış müdahaleler ya da evet, kalp masajı yapmayı öğreteceğiz çocuğa. Hangisini kullanmalıyız? Konu kalp masajı. Kalp masajını öğretirken kalp masajını doğrudan bir canlıyı, sağlıklı bir çocuğu getirip ya da bir öğretmeni kalp masajı mı yapacağız? Hayır. Bu konuda kalp masajında tehlike var. Bu olmaz. Cevap ne olur? Model numune olur. Ama ben derslerde örnek veriyorum. Maske kullanımı. Bir dönem hayatımızı zehir ettiler değil mi? Maske kullanımını öğreteceğiz. Maske kullanımını öğretmek modelle mi olur, doğrudanla mı olur? E, maskeyi taktım, bir tehlikesi yok, bir sıkıntısı yok. Maske kullanma neyle daha iyi olur? Mas- doğru maske kullanımı.
Maske kullanma en güzel neyle olur? Doğrudan yaşantı getirirsin, takarsın, yaparsın. Tehlikesi yok. Ama kalp masajının tehlikesi var. Anlaştık mı? Tekrar söyleyip geçiyorum. Sorularda dale, yaşantı konisi hangisi daha açık, daha somut, daha kalıcı derse daleyi düşüneceğiz. Ama bir konu verdiğinde konuya en uygun araç gereci kullanacağız. Daleyi düşünmeyeceğiz orada diyerek geçtim. Arkadaşlar ne kadar çok duyu organı o kadar çok öğrenme. Materyallerin eğitimdeki yeri ve önemi. Arkadaşlar materyaller çoklu öğrenme ortamı sağlar. Yani daha fazla duyu organına hitap ederiz. Daha etkili, daha kalıcı öğrenmeler olur. Materyaller, fazla materyal kullandığımızda bireysel farklılığı devreye sokmuş oluruz. Yani birisi görsel öğrenir, işitsel öğrenir, dokunsal öğrenir, bireysel farklılığa hitap ederiz. Materyaller özellikle alt yaş grubunda, okul öncesinde ve ilköğretim birinci kademede somutlaştırmayı sağlar. Zamandan tasarrufu sağlar, materyal dikkat çeker, materyal güvenli bir şekilde tehlikeli durumları, özellikle video kayıtları ya da modeller güvenli şekilde görmemizi sağlar. Materyaller tekrar tekrar kullanılır, ekonomiklik sağlar. İçeriği kolaylaştırır, basitleştirir. Bunun yanında içeriği tutarlı şekilde farklı farklı yerlerde sunmamızı sağlar. Yani bir slide, bir sunu hazırladık. Onu bütün sınıflarda kullanıyoruz. Hiçbir şeyi unutmuyoruz. Sıralama belli, hepsi belli. Öğrenmenin etkinliğini, verimini arttırır. Öğretmene süreçte destek olur. Süreci çeşitlendirir, zenginleştirir. Eğitim o öğretimi monotonluktan, sıkıcılıktan kurtarır. Eğitim öğretime açıklık getirir. Materyal tasarımı hangi ilkeyle alakalıdır? Eğitimde temel kavram ve kuramlarda açıklık diyorduk ya. Duyu organı ve dil diyorduk değil mi? Dilin açık anlaşılır olması, birden çok duyu organı kullanılması. İşte duyu organının kullanılması neyle oluyordu? Materyalle. Materyal tasarımı dersi doğrudan açıklık ilkesidir. Sonra somuttan soyutadır. Algılamayı, öğrenmeyi kolaylaştırır. Kalıcı, anlamlı, etkili öğrenmeyi sağlar. Peki materyal seçerken sona yaklaşıyorum. Neyi dikkate alacağız? Arkadaşlar bir numara, iki numara. Bunu unutmayın. Şimdi materyal ekonomik olacak, daha çok duyuya hitap eden olacak, sınıfın yapısına uygun olacak, öğrencilerin erişimine uygun olacak, işte güncellenebilir olacak, tekrarlanabilir olacak. Ee, bunun yanında e, ne diyelim? Daha basit olanı, daha kolay olanı, daha ekonomik olanını seçeceğiz. Konuya uygun, bir sürü konuya uygun olma diyeceğiz. Her şey var ama en önemlisi materyal önce dersin hedefine uygun olacak. Şöyle diyebiliriz size bak, materyal eğitsel değer taşımalı. Yani eğitim öğretimle dersin hedefiyle alakalı olacak. Materyal dersin hedeflerine uygun olacak. Sonra öğrencinin gelişim özelliklerine, düzeyine uygun olacak. Yani bir hedef, şuraya yazıyorum, bir hedef Bu hep karşımıza çıkacak iki öğrencidir. Bir öğretmen derste yöntem teknik kullanıyor. Önce neye bakar? Hedefe, sonra öğrenci. Bir öğretmen derste etkinlik yapacak. Önce kendine neyi e, kılavuz edinir? Dersin hedeflerini, sonra öğrenci özelliklerini. Öğretmen materyal seçecek ve derste kullanacak. Dersin hedefine uygun materyali seçecek. Sonra da öğrenciye uygun materyali seçecek. Bir hedef iki öğrencidir, unutmayın. Materyal seçerken neyi dikkate almayız ya da az alırız? Okul idaresinin tutumu. Okul idaresi bize onu kullan bunu kullan demez diyemez. Okul idaresi materyali temin eder. Sen istediğine karar verirsin. Veli istekleri. Arkadaşlar veli, hocam şunu yap bunu yap, böyle bir istek yok. Var da karşılığı yok. Yani okul idaresinin tutumu, veli istekleri dikkate alınmaz. Çevre özellikleri kısmen dikkate alınır. Öğretmenin tutumu, en az öğretmen de her şeye bakar. En son der ki ya ben bunu kullanayım, bunu daha iyi kullanıyorum, bu daha içime siniyor. En sonda öğretmenin e, tutumudur. Bunlar az etkiler ama okul idaresinin tutumu, veli isteklerini materyalle alakası yoktur. Araç gereçleri dersin hemen her aşamasında kullanırız, onlardan yararlanırız. Girişte dikkat çekme, gelişmede konuyu daha iyi, daha ekonomik şekilde anlatma, özellikle de dersin sonunda özet ve tekrar yapmak için biz öğretim materyallerinden yararlanıyoruz. Arkadaşlar Dale'yi bilelim. Dale bizim için son derece önemlidir. Dale, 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 Don Dale. İkinci derse herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.